Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben de şöyle oyun konsolu vardı ama bataryası ve şu ekranı kırıktı. Ben de yeni bir tane aldım. Bayağı bekledim. Ben sizler için bantları açtım. Çok uğraştık. Arkadaşıma sorunu hiç bilmiyorum. Şöyle etiketlerini de çıkarttık. Şurada şarj aletleri var. Bunlarla işimiz yok. Tamam, bu kablo arkadaşlar. Şu kullanma kılavuzu muhtemelen. Çin malı. Bataryasını da koymuşlar böyle. Neyse arkadaşlar. Devam edebiliriz. Ya burada Super Mario var. Ben bunu çok istiyordum. Bayağıdır da arıyorum. Hala da. Ama artık işim kalmadı. Şöyle. İşte çok iyi. Bataryası yanında olduğu için bakın. Şimdi yeni ile eskiyi test edelim bak. Bakın eskiden şöyle oynadım ben. Ekranı gördüğünüz üzere sorun vardı. Ama yeni alınca artık şöyle. Bu çok güzel arkadaşlar. Oyun şeyi de burada. Güzel. Yani güzel. Ben bunu bağlamaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle takıyorum. Çalışmıyor lan bu. Ya çalışmıyor niye? Takamadık mı? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bence bu çok iyi bir ürün. İyi mi kötü mü yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın.